Olmasın tabii ki. Hı, sanırım haklısın. İyi. Ah, ne olduğunu merak ediyorum. Yeni mektup. Mektubu mahalle konseyi çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Görüldü. Kendinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyorum. Bu büyük ihtimal video olarak koyacağım. Shorts olarak bayağı bir böleceğim. Evet. Tamam. Bu da ne? Ah, yetişkin şeyler P. Sen çalışma odasına gitmiyor musun değil mi? Gittiğin zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Tamam, banyo yapalım. Küvet banyosuna gidelim. Banyo yaptıralım. Evet, gir. Sabunum. Pop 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 baloncuklar. Seviyor benim çocuk. <laughs> E yemek vakti geldi. Tamam, gel yemeğe gidelim. Tıklıyorum ama ha. Geç bakayım. Ne ben sana güzel atıştırmalık verdim. Nam nam. Doydun mu lan? Hmm. Hım, biraz daha olabilir miyim lütfen? Alabilirim, evet. Hım, hurt hard hard hurt. Evet, hemen, tamam, uykusu gelmiş. Hemen uyuyalım. Oyun şu an öğretici olduğu için Part iki çok çok daha iyi olacaktır. Yarın Part iki gelir büyük ihtimal. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Liv masal anlatmayı seviyormuş. Çocuğumu biraz, hmm, evet belki de. Sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Çok eğleneceğine söz veriyorum. Tamam, yarın görüşürüz diyor. Topladığınız hiç ok. Evet.